Merhabalar. Bu videoda sizlere Google Classroom üzerinden nasıl daha etkili iletişim kurabileceğimiz konusunda kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Google Classroom uygulamasını açtıktan sonra sınıfımıza giriş yapıyoruz ve sınıfımıza giriş yaptıktan sonra karşımıza ödevler geliyor. Bu ödevlerden yapmak istediğimiz ödevi seçiyoruz. Ödevimizi açıyoruz. Ödevi açtıktan sonra burada elektronik posta adresimizi istiyor bizden. Buraya elektronik posta adresimizi giriyoruz. Daha sonra soruların çözümüne başlıyoruz. Çocuklar soruların çözümünü yaptıktan sonra sorunun türüne bağlı olarak eğer çözdüğü soru bir test sorusu ise buraya cevap şıkkını, ama eğer bu örnekte de gördüğünüz gibi bir problemse cevabı yazmasını istiyorum. Cevap şıkkının ya da cevabın haricinde herhangi bir kelime ya da herhangi bir harf yazmasına gerek yok. Aksi takdirde sistem çocuğun vermiş olduğu cevabı yanlış olarak algılıyor ve sıfır puan veriyor. Buraya cevaplarımızı girdikten sonra testimizi ya da sınavımızı, artık ödevimizi her neyse bitirdikten sonra en alttaki gönder butonuna basarak bunu sistem üzerinden bana göndermiş oluyorsunuz. Siz sistem üzerinden ödevleri bana gönderdikten sonra buradan aldığınız puanı görüntüleyebilirsiniz. Bakın ben soruların hepsini yanlış cevapladığım için sıfır puan aldım. Burada görünüyor zaten. Ee, siz buradan puanınızı gördükten sonra aynı ödev bana da ulaşacak. Ve ben bana ulaşan ödevi açarak tek tek kontrol ediyorum. Ve çocukların yapmış olduğu yanlışlarla ilgili kısa geri bildirimler yazıyorum oraya. Peki bu geri bildirimleri nasıl göreceksiniz? Şimdi bu uygulamadan çıkıyorum, kapatıyorum. Hemen Gmail uygulamama geliyorum. Veya hangi e, elektronik posta hizmetini kullanıyorsanız onun uygulamasına geliyorsunuz. Açıyoruz. Ve burada ben daha önce kendime bir düzeltme geri bildirim maili göndermiştim zaten. O mailimizi açıyoruz. Şimdi bu mail karşımıza çıktığı zaman buraya tıklıyoruz. Alıntılanan metni göster kısmına geliyoruz ve görünüme basıyoruz. Görünüme bastığımız zaman benim size göndermiş olduğum geri bildirimlerin hepsini açık ve net bir şekilde okuyabilirsiniz, görebilirsiniz. Bu sayede çocukların yapmış olduğu yanlışları düzeltmelerini sağlayabiliriz. Eğer bir soruda çok fazla sıkıntı yaşanıyorsa, çok fazla sorun varsa e, bu konuda bana geri dönüş yaparak bu konuyla ilgili başka çalışmalar yapmam için de beni yönlendirebilirsiniz. Sizlere şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eğer gerek duyarsam ileride yine başka videolarla da size destek olmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler diliyorum.